Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Evet, bugün on üç Ocak e, Perşembe gecesi arkadaşlar. Hatta Cuma gecesi. Hayırlı cumalar dilerim şimdiden. E, Cumamız mübarek olsun inşallah. Evet arkadaşlar, e, biliyorsunuz yirmi, yirmi Ocak'tan sonra inşallah bir soğuk hava dalgası bekleniyordu. E, bu e, İstanbul'da pek e, kar yağışı az oldu tabii de. E, fakat inşallah Cuma gününe, e, önümüzdeki Cuma, bu Cuma değil önümüzdeki Cuma'dan itibaren tekrar bir sistem geliyor inşallah arkadaşlar. Tekrar e, bir soğuk hava dalgası geliyor. E, ayrıntıları vereceğiz inşallah. Şöyle hemen sıcaklık haritamıza başlayalım arkadaşlar. Bir saat önce yaklaşık güncelleme geldi. Evet, şöyle bir yarınla başlayalım inşallah. Şu anda soğuk hava biraz kırılıyor inşallah yarın arkadaşlar. Evet, cumartesi yeni bir dalga daha inşallah Karadeniz'e geliyor. Pazar yine devam ediyor arkadaşlar. Pazartesi bayağı soğuk gidiyoruz yani. Evet, pazartesi yumuşuyor. Salı bir daha bir dalga daha bekleniyor arkadaşlar. Çarşamba yine bir soğuk hava dalgası. Perşembe. Evet, yani ayın yirmisi işte bahsediyorduk. yirmi bir biraz ötelenmiş durumda arkadaşlar. <clears throat> yirmi ikisinde. Şu anda yirmi ikisi yirmi üçü gibi. yirmi üç. Evet, yirmi dört görüyorsunuz. Ardı ardına arkadaşlar soğuk hava dalgaları şu anda bekleniyor. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi ay sonunda daha kuvvetli bir soğuk hava dalgası inşallah bekleniyor arkadaşlar. Yani şöyle bir yaklaşık böyle bir baktığımızda bir, iki, üç, tam dört tane soğuk hava dalgası bekleniyor arkadaşlar. Önümüzde ay sonuna kadar. Şu anda tahminlere göre evet, baya baya bir soğuk günler bizi bekliyor diyebiliriz. Evet, şöyle bir Türkiye'de bakalım inşallah arkadaşlar. Kısa e, yağış olarak. E, tabii soğuk hava geliyor fakat kar yağışı pek az oluyor arkadaşlar biraz, özellikle Marmara'da. Bakalım inşallah e, yağışlı olacak mı? <clears throat> Evet, Batı Karadeniz ve Orta Karadeniz inşallah arkadaşlar <clears throat> Cuma günü yeniden kar gelme ihtimali var. E, kıyı kesimler pek göremeyebilir ama e, diğer kısımlarında kar yağışı ihtimali var arkadaşlar. Evet, ara ara bir ısınıyoruz. Yani dalgalı gidiyoruz. Biraz toparlanıyor, ardından soğuk hava. Biraz toparlanıyor, ardından yine bir soğuk hava. E böyle dalgalı arkadaşlar bir gidişat var. Yani tabii çoğunlukla soğuk bir dalga.
Evet, şu anda bahsettik arkadaşlar ayın yirmisinden sonraki soğuk hava. Ee, yani şu anda yağışlar az arkadaşlar. Yağışlar kuvvetli olsa iyi bir kar alacağız aslında da. E, yağışlar e, inşallah artar diyelim. Evet, yağışlarımız böyle de arkadaşlar. Önümüzdeki bir on beş gün boyunca görüyorsunuz. Yani özellikle İstanbul'da çok kuvvetli bir kar yağışı beklenmiyor arkadaşlar. Batı Karadeniz'de olabilir. Yani burada soğuk hava güçlü ama e, kar yağışları az. Son, şu anda zaten son sistemde de gördük arkadaşlar. Yani soğuğa karşı e, yağış az olduğu için kar yağışı az oluyor. Yani İnşallah e, yağış artar diyelim arkadaşlar. Yoksa hani kar yağışları bunlar kuru soğuk, yani kuru soğuk olacak birçok yerde fakat e, birçok yerde de kar olur fakat az bir kar e, bekleniyor arkadaşlar. İnşallah güncellemelerde iyi haberler alırız. Daha çok kar e, yağışının arttığı haberler inşallah alırız, alırız arkadaşlar. Evet, bültenlerimizi takip edin arkadaşlar. Yeni güncellemelerden inşallah haberiniz olsun edeceğim inşallah. Haberdar edeceğim sizi. Evet, hepinize iyi akşamlar, hayırlı cumalar diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Güle güle.